otuz dokuz sıralarını araştıralım. Ordumuzu da şöyle ülke genelinde bir devreye sokalım. Şöyle askeri basamağına da geçelim. İtalya benim bir yerlerim demantladı ama Antalya demantlamış. Gelmedi bile maalesef. Evet, Beyaz Ordu volunteer'larını aldık. Şimdi buradan Tatar Volunteers alacağız. Weekly Stability buff'ı fena değil. Buradan aşağı gidip Age of Tatars deyip sonrasından da bunlar yeni yollar bu arada. Freedom of Freedom for Kazakhs gidip ordu yeniden canlandıracağız. Bu Romanya şeyi de verdi. Bukovina'yı de. Yani Tatar Volunteers aldık. Buradan Siberian Volunteers. Siberya'nın desteği. Sonrasında Kozak Volunteers diyeceğiz. Şöyle ülkeyi birazcık daha gelenekçiliğe kaydırabilirim aslında. Ya daha fazla fabrika açabilirim. Marksist alalım hadi. Kim alsak ya? Ideological Crusader alabiliriz aslında. Da ajan alabiliriz. Hiç fena da buff'ları yok aslında bunun. Hadi. İlyas Ber Bazna gel bakalım. Galiba nickname'i Chichero'ydu bunun. Kozak Volunteer'ımızı da alalım. Buradan hemen bir uçakta dizayn ettik. Kozak Volunteer'larımız da geldi. Buradan da Real Russia, White Army'yi yanımıza çekme zamanımız geldi. Evet, e, Sovyetlere yavaş yavaş kolep atmaya başlayalım bu arada. Ajanlarımızı yayalım. Ve bekleyelim. Hmm. <laughs> Yunanlar <laughs> Kıbrıs'ta sıkışıp kalmışlar, çok iyi. Exile. Buradan White Army'yi de aldık. Gördüğünüz gibi böyle buff'ları var. Gayet hoş. Buradan da ana vatan e, hazırlıklarına gideceğiz. Buradan Age of Tatars gidiyoruz. Tatarların çağı başlasın. Buradan Fevzi Çakmak'ı geri alıyoruz işe. Kendisi O P.
Ee, buradan Tatar Soldiers'a gideceğiz. Birazcık da Mobilization Speed, Organizasyon ve Economic Population. Sonrasında Tatar Legion'ın aslında gitmemize gerek yok. Yani volunteer atmak istemiyorum. Ya da volunteer atmayla uğraşmak istemiyorum. Direkt Khan Kals'a gidip e, eski dini geri getireceğiz. Sonrasında da Freedom for Kazakhs. Ya, donanma dışarıda geziyor. Şunları bir alayım. Ece Hürkuş'u da aldık. Yes. Şey geldi. Prepared Collaboration Government geldi. Otomatik repeat'e de atalım bunu. Kaan Kals'a da gidelim. Sovyet'e collaboration atmak çok önemli bu arada. Neden? Malum Sovyetler Birliği'nden bahsediyoruz. Çok büyük. Hepsini işgal edese kadar yıllar geçiyor. Yeni gelen uçaklarımızı da sahaya indirelim. Az ama güçlü. Donanmayı da ayarlayabiliriz hatta. Şöyle tek tek birleştirsek. Hmm. Yine biraz fazla komünist. İtalya ajanı yakaladık. Okey, bunun anlamı e, pasif defense'i geliştiriyoruz. Evet, e, Seraya şapşal geçti başımıza. Bir yatırım yaptı bize, teşekkürler. Kendisinin fazla bir buff'ı yok. Kendisi Tatar aleminde önemli birisi. Şimdilik normal Father of Tatars kendisi. Gördüğünüz gibi. Kendisini zaten değiştireceğiz. Başımıza bir e, Moğolistan'ı yeniden kurmak isteyen biri gelecek. Evet, Tatar dilini çoğalttık. Çorbayı da getirelim. Burada benimkiler yakalanmasın diye daha fazla ajanlık araştırmam gerekiyor. Railway Gun al öğrendik. Bunu da oraya koyacağım. Railway Gun'lar önemli. Şöyle. Dockyard'ımız kırılmış galiba. Birazcık basalım. Lazım olacak malum.
Ne, Japonlar, Çinler White Peace mi attı? İlginç. Cavalry atak daha da fazla alalım. Yeşil şamanizme geçelim. Şamanizm şu anda sadece e, Production Efficiency Cost veriyor. Yeşil şamanizme geçtiğimiz zaman isyan azaltma ve düşmanlar bizim eğer isyan düşmanlar bizim toprağımızı ele geçirdiyse ve orada isyan çıkıyorsa onun büyüme oranını da çoğaltacak. Fabrika açmaya devam. Tank araştırmalarına devam. Yeşil şamanizm şimdi e, Slava Ukraine gidiyoruz. Buradan çelik çıkartalım. Lazım olur. Hmm. Büyük boy Kosova. İlk kolayımızı atmışız. Büyük boy Kosova çok komik duruyor bu arada. Anasına bak küçük kalmış. Yeşil şamanizm de geldi gördüğünüz gibi. Evet, buradan Freedom for Kazakhstan gidiyoruz. Ekstra Construction Speed ve Production Efficiency Cap verecek bu. Her türlü lazım olur biliyorsunuz. Sonrasında aşağıda gidip artık gerekeni yapacağız. Traditions of Mongols. Evet, Moğolistan geleneklerini de alalım. Ben bir tank designer'ı seçebiliriz aslında. Eskisinde seni alacağım. Almanya Fransızlarla savaşta. Direkt Alsace-Lorraine'den de yardı vibe'ı. dokuz yüz kırk bir araştırmalarını yapalım. Buradan bu pilleri alalım. Lazım olacak. Collaboration'ımız da iyi gidiyor. Dockyard'larımız basılıyor güzel. Bunlar olurken şöyle milleri de basalım. Nations of Mongolia'da geldi. Şimdi de Mongol Horde zamanı.
Hadi bakalım. Büyük Moğolistan'ı yeniden kurma hayalleri başlasın. Ee, Fransızlar yok oldu. Kelimenin tam anlamıyla. Yazık lan adamlara. Evet. Mongol Empire. Başımızda Count e, Romer von Steinburg var. Kendisi bir tık Alman sevdalısı. Artık buradan aşağıya da inebiliriz. Solda devasa bufflarımız var. Sağda da e, daha çok savaş fokuslarımız var gördüğünüz gibi. Şöyle King of the Steppe'e gidelim. Buradan God of War fokusuna bekleyelim. Karakterimiz ekstra buff alsın. Ekrandaki isim ve renk bug, bug'a girdi bu arada. Bunu yakında fixleriz. Niye olduğu konusunda bir fikrim yok. Bu videoluk artık bunu böyle idare edeceğiz. En sonunda bir şeyler yapmaya çalışırım. Canım yakalandı. Evet, dünyayı yakma zamanımız geldi. Moğollar olarak gittiğimiz yeri yakıp yağmalamazsak olmaz. Buradan Resistance Nomads'e gideceğiz. Sovyet topraklarına daha fazla hayatta kalalım diye. Birazcık da artık atlı falan etmemiz lazım bu arada. Ha, Bulgarlar bize savaş açtı. İlginç. Üstlerinden geçilmek isteniyor galiba. Hemen geçelim. Hatta hiç bakmayacağım yere. Ben Division'ımı editlemeye devam edeceğim. Savaş dönerken. Şöyle şuradan da Motorized üretelim. Bunları fullleyelim. Bir yandan da Mechanized üretimine de başlayalım. Çünkü lazım oluyor.
Böyle Bulgar tarafına e, uçak üstünü verelim. Uçak üstünü verdi gibi şaka gibi. Başka bir collaboration tamamlandı. Collaboration fulllemiş zaten. Paris zaten gitti. Şimdi Warriors alacağız. Biraz daha buff. Ve daha fazla çok olmasın. Atom falan araştıracak ya. İlginç şeyler yapalım. Bulgarlara göz kapalı gitmeye devam. Gündelik işler bunlar. Sabah kalkıp Bulgar falan içiyoruz. Güzel. Warriors of the Khan'ı da aldık. House. Şimdi tekerlekli atları alacağız. Gidelim. Artık hani araştıracak bir şey kalmadı. Çok desteğini daha da yakına getirelim. Ve Bulgarlar da yok oldu. Ee, dalmak hataydı bir kanka. Güzel. Güzel. Ee, demand'ı kabul etti bunlar da. Şöyle Irak'a doğru da ilerleyeceğiz. Bana claim the state'imi ver. Sebahattin diyerek bir dalalım. Atlı birliklerimize geliyor güzel. Şöyle Musul'da uçalım. Bir yandan buraları kollayalım. Şimdi buradan We are many, you are one buff'ını alacağız. Göndermeyi de anlayanlara teşekkürler. Buradan varsa. Bunu da yedik. İran'ı yiyelim. Pac-Man style'a. Uçlara devam. Uçak getirmiyor uçakta. Sen mi ürettin lan bu zaman? Benim pahalı. Under the leadership of Khan. Kanatlan bilmez buff'ını buradan kazanalım. Şimdi Portekizler'e Hepsini alamıyor muyum? Ha, doğru, Afganistan vardı. Ne kadarını alabileceksin ki? Oha. Evet, Afgan. Afgan bakmakla yetindi. Hiçbir şey istemedi. Pekala. Afgan konkurlamayı da deneyeceğim bu arada. Şöyle savaşına bakalım. Attrition'da ne kadar iyiyiz. Güzel, şimdi gerçek Moğolları çağırıyoruz ülkemize. Oo, sen demokrasi bakıyorsun bize. İçimizdeki acıları ver. Keşke yer değiştirip. Buradan daha da fazla Nomad Society buff'ını alalım. Şimdi buradan sağ tarafa gidip daha da fazla alacağız. Deer Stones'a gidelim. Buradan Shaman Gems alacağız. Fusion Speed ve Production Efficiency. Afganistan'da düştü. Nice. Şimdi siz ikiniz şöyle, niye böyle yapıyorum ki? İkinizi de ayırayım. Siz ikiniz başka division'a geçin.
Siz ikiniz buraya. Siz ikiniz buraya. Siz e, oha böyle gideceğiz. Leningrad'a kadar yolumuz var. Siz de şöyle gidin. Size bir de Commander. Distance tamamladı. Şimdi Destroyer of the Worlds ve Great Tengri'ye gidelim. Bununla beraber Tengrizm ve Spirit of the Genghis Khan buff'larını da kazanıyoruz. Güzel. E, puppet'ımız var. Turkish Central Arabia. Hayırlı olsun. Keyifli. Puppet'lıkları tahtımı kabul ettiler. Buradan kıyametin atlarını alalım. Tengrizm geldi. Üstüne Khan'ımız daha da fazla buff aldı. Evet, savaşlara yaklaşıyoruz artık. Uvo, Ovo ve Gümüş Ağacın altında fokusuna gidelim. Ordumuz da gitgide büyüyor. Tanklarımızı da üretmeye başlayalım artık. Evet, savaşların savaş fokusuna gidiyoruz. Hadi bakalım. Büyük savaş. Şu anda e, atlarımız petrol kullanıyor. İşin ironikliği. Bununla beraber bir on state falan savaş hakkımız oluyor. Sovyetlerden başlayacağız işte sırayla. Hazır Almanlar da girmişken. Evet, savaşların savaşı. Şöyle tüm Moğol topraklarını da koralım. Savaşımıza başlayalım, hadi bakalım. Hani şahsen sadece izleyeceğim oturup.
Evet, Mongol Empire geri olduk. Şimdi buradan gidebileceğimiz neler kaldı hemen bakalım. Birkaç tane daha savaş fokusumuz olması lazım. Yep, Finish the Imposters. Bunlara ve diğer Moğollara savaşarak kazanıyoruz bunlara. Bununla beraber hatta şunu da yapayım. Fokusu bitirmiş olalım. Leningrad savaşı kazandık, güzel. Evet, Sovyetler Birliği de bitti. Ben şunları bir Allah'tan alayım. Bunlar benimdir. Benim kalacaktır. Ben bunları da istiyorum ekstrasından. Almanlara da bir cacık vermiyorum. Oh. Hepsi benim.
Evet, şimdiki yolumuz doğu tarafı. beş tane resource slotum A F K duruyor. Çok da FIFA artık hani. Böyle bir güce gelmişken kimin umurunda resource slotlar. Top otuz dokuz topunu upgrade edebiliriz belki. Güzel. Tatar Legion da aldık. Neyimiz var daha? Roket falan var isteyene. Petrol çıkartak. Şimdi Çin'le de savaştayım an itibariyle, çok güzel. Adam düşmesi iki saniyemizi aldı. Evet, Çinlerin e, topraksız yerlerinde yürümeye devam. Sapa yok yani dönüşmeye devam. Ne güzel Tibet'e de kukla. O Japonlarla savaştayım. Banzai.
Neyse arkadaşlar, bu savaşın sonucunu hepimiz biliyoruz. Yani büyüklükle karşılaşacak olursak kimin yeneceğini. Videoyu burada bitirdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında modun linkini, kullandığım modların linkini, Discord kanalımızın linkini, yaptığımız modların linkini. Özetle açıklamada her şeyi bulabilirsiniz. Açıklamaya bakın. Yorum atıp like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. YouTube kanalıma olabildiğince büyütmeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.